Evet, Taner Önen'le Gelişim Sohbetleri serimizin yeni videosundan merhabalar. Bugün konumuz odaklanma. Videomuzun başlığına uygun olarak odaklı gideceğimiz bir video olacak. Odaklanma deyince ne anlamalıyız? Nasıl tanımlıyorsun?
Ya çok basit aslında. Bu zaman yönetimiyle de çok iç içe olan bir şey. Odaklanma benim için gitmek istediğim yere tamamen kilitlenmek. Yani şöyle düşün. Motosiklet kullanırken en temel eğitim şudur. Nereye bakarsan oraya gidersin. Daha önce de söylemiştim bunu. Şimdi bir viraja girdin, motorla yattın. Virajın sonuna bakman lazım ki hani viraj sola dönüyorsa virajın sonuna bakarsan o yolu alırsın, dönersin gidersin. O yüzden gitmek istediğin yere bakıyor olman lazım. Yapmak istediğin bir şeyse bu, o zaman almak istediğin sonuca odaklı gidiyor olman lazım. Yolda giderken ya sağa sola bakayım, şu eve bakayım, denize bakayım, bilmem ne dedin. Ya sağa sola baktığın zaman ne oluyor? Daha tedirgin gidiyorsun, yavaşlıyorsun. Öndeki işte araç vesaire varsa onunla mesafeni koruyorsun. Ellerin frende bir tedirginlik oluyor. O zaman kaybediyorsun. Ama odaklandığın zaman gideceğin yere odaklı, sağına soluna bakmayıp önüne bakıp aynaları doğru düzgün kullan. Hem daha güvenli olacak hem de gitmek istediğin yere daha hızlı varacaksın. O yüzden odaklanmak önemli. Motorda zaten odaklanmadan kullanmaman lazım. Yani bu şekilde az önce söylediğim gibi kullanmaman lazım. Mesela gruplarla sürüşe katılmıyorum. Niye? Onlar gezerken gezmeyi ve etrafa bakmayı seviyor. Ben ise varacağım yere odaklı gitmeyi, kullanmayı seviyorum. Arada böyle bir fark var. Gezmeyi değil, kullanmayı seviyorum.
Bunu hayata ve hedeflerine uyarlarsak nasıl bir sonuç çıkar?
O yüzden zaten tam olarak hayatıma uyarlıyorum ben bunu. Yani dikkatimi dağıtan şeyleri hayatımdan çıkarıyorum veya uzaklaştırıyorum.
Motor örneğinde güzel bir noktaya temas ettin aslında. Gözümüzü hedeften ayırmamak da var onun içinde galiba. Ve ne kadar başka şeyleri de yolda dikkatimizi dağıtırsak hem sonuç alma hızımız gecikiyor. Hatta motorda ölümcül kaza bile meydana gelebilir.
Aynen. Kesinlikle.
O iş batabilir mesela, işimize odaklıysak. Burada da hangi alana odaklanırsak, yani kişi hayatında o esnada finansal bir problem yaşıyordur, finans alanına odaklanması. İlişkisinde problem vardır, ilişkisine odaklanması.
Ve evliliğinde problem vardır. Yani şimdi böyle şeyler de var. Şimdi bunlar da dikkat dağıtıcı unsurlar. Her biri birbirinin içerisinde dikkat dağıtıcı unsurlar. Gerçekten iş hayatına odaklı olan bir insan ilişkisi yoksa, belli bir aile düzeni yoksa iş hayatında çok sıra dışı sonuçlar alabilir. <laughs> Çünkü dikkat dağıtacak hiçbir sonuç, bir süreç yok onun için. Burada tabii ki bir düzen olması önemli insanın hayatında, bir aile düzeni vesaire falan filan ama eğer burada konuştuğumuz işse, eğer dikkatini dağıtan hiçbir şey yoksa senin, sen gün sonunda akşam, gece, gündüz, tamam mı? İşine odaklı düşünebilirsin. Neler yapabileceğini düşünürsün, araştırırsın, harekete geçersin, bir şeyler yaparsın. Ama karşında rakiplerin varsa Onların süreçlere zaman ayırması gerekiyorsa, işte ne bileyim ailesi olabilir, başka şeyler olur. Sen her zaman onun bir tık önüne geçersin yani. Bu böyle bir şey. Ama dediğim gibi ben bunu tabii ki her zaman hepsini dengeli götürmekten yanayım. Savunmuyorum söylediğimi ama odaklandığın zaman, yani şunu yapıyorum hayatımda. Özel hayatıma ara verip resmin dışına çıkıp yalnız kalıp yapmak istediğim şeyleri düşünüyorum. Üstünden geçiyorum, kontrol ediyorum. Hani doğru yolda mıyım? Neleri aksattım? Neleri bilerek aksattım? Neleri aksattığımın farkında değilim. Bunları görüyorum. Ona göre bir tekrar plan yapıp tekrar planımı yaptıktan sonra yapmam gereken şeylere odaklanıyorum. İkisi çok iç içe o yüzden. Planı yaptım. Plandaki yapılacaklara odaklanıyorum. Yani onları oraya yazdığım zaman oraya bakarak gidiyorum. Bitirdikçe üstüne çizik atıp geçiyorum hepsini. Böyle olunca daha iyi odaklanıyorum. Ama en önemli konu burada resmin dışına çıkmak. Şimdi herkesin nasıl odaklandığı kişiden kişiye değişir. Eskiden mesela araçla seyahat ederdim. Araç tabii o zaman böyle internet, telefon dikkatimizi dağıtmıyordu o yıllarda. Ne oluyordu? Arabayla yolda giderken yalnız olduğum için düşünmeye çok vaktim oluyordu. İşin, birçok şeyin, kimle ne konuştuğumun üzerinden geçiyordum. Düşünüyordum, bir karar veriyordum ne yapacağıma. Bütün boşlukları görme şansım oluyordu. Böyle bir konsantrasyon sağlıyordu o yalnız kalıp düşünmek. Şimdi bunu evde yalnız kalıp yapıyorum veya motorla seyahate çıkarak yapıyorum uzun yola. Çünkü tek başına çıkmışsın yola, bol bol düşünmeye vaktin oluyor. Hayatına, işine, gücüne, hepsine dışarıdan bakma şansın oluyor. Bir karar alıyorsun. Bu kararı planına koyuyorsun. Ondan sonra da o plandaki bu kararına bakarak, yani hedefe bakarak yapman gerekenleri yapmaya başlıyorsun. Ben odaklanmamı kendi tarafımda böyle sağlıyorum. Hani bazen her zaman bunu mükemmel yaptığımı söyleyemem. Ama bazı şeyleri bazen de yapmak istemeyebiliyor insan. Diyorum ki bu sefer de yapmayacağım diyorum mesela. Yani onu da atıyorum kendi özel hayatımda değerlendirebiliyorum. Yani önceliklerime göre ayarlıyorum. Ama bunu tam anlamıyla böyle yaparsan sürekli, düzenli, o zaman zaten başka bir noktaya gidiyorsun. Geçmişte yaptım bunu. Ama şimdi önceliklerime göre yönetiyorum. Yapmak istediğim kadarını, yapmam gereken kadarını yapıyorum. Hedeflerini çıkartırsın. Bunlarla ilgili yapılacaklarına bakarsın. Bunların içinden yapılacakları seçersin. Bir karar verirsin. Planına koyarsın. Planına koyduktan sonra da artık zaten odaklanman gereken yer bellidir. Onları ortadan kaldırmak veya yapmak veya gerçekleştirmek olur. Çok basit.
Şimdi hayatın birçok alanın olduğundan ve bütünlük konseptinden daha önceki videolarımıza bahsetmiştik. Bu alanları dönem dönem gözden geçirip odağının nasıl olduğunu mu check ediyorsun? Yoksa bir yerin alarm vermesini mi bekliyorsun? Alanlara ne kadar odaklı olduğunu nasıl gözlemliyorsun hayatında?
Yaptığım planları ne kadar gerçekleştirdiğime bakıyorum.
Planda ne kadar sapma varsa odağımdan o kadar kopmuşum demektir. Özel hayatta da, iş hayatında da. Yani ikisinde de neleri ihmal ettim, nelerden saptıysa o kadar odağımdan kopmuşum demektir. Orada da şuna bakıyorum. Ben mi kopmak istedim yoksa yani gerçekten odaklanamadığım, yapamadığım için mi yapamadım? Bir şekilde dikkatimi dağıttım, başka şeylerle uğraştım, gereksiz zaman kaybettiğimden mi bunu yapamadım? Niye bu odağımdan koptum? Ona bakıyorum. Hani ama büyük ölçüde planladıklarımı yapıyorum. Zaten eğer planladığım şeylere odaklanıp yapamadığım zaman geri dönüp plana baktığımda sapmalar varsa ya bunu böyle kendi adıma, kendimde sorumsuzluk hissediyorum ve bende anksiyete yapıyor. Yetersiz hissettireceğini biliyorum kendime. O yüzden yapmam gerekenleri zamanında yapıyorum ve bunun karşısına ne çıkarsa çıksın bundan taviz vermiyorum mümkün olduğunca.
Hangi alana odaklanırsak, zaman, enerjimizi hangi alana daha çok harcarsak orada sonuçların çoğaldığı ve kalitesinin arttığı bir gerçek. Bu duruma nasıl bakıyorsun? Bunu seçme şansı var mı insanın? Yani rüzgar nereden eserse oraya giden birçok insanın arasından biz nasıl sıyrılabiliriz?
Ya şöyle, ne yaşamak istediğine bağlı, neyi hedeflediğine bağlı. Ya rutin bir işim olsun ama özel hayatıma daha çok vakit ayırayım. İşte ona göre bir yerde yaşayayım, işte ne bileyim balık tutmaya gideyim, daha sakin bir hayatım olsun diyorsan başka bir yere odaklanman gerekiyor. Ama para kazanayım, işte ne bileyim daha iyi araba alayım, daha iyi hayat şartlarında yaşayayım, daha çok gezeyim gibi bir şeyin varsa ona göre odaklanman gerekiyor yani gün sonunda. O yüzden hepsinin kendi içinde bütünlüğü var sonuçta. Yani bu biraz dediğim gibi kişiden kişiye, hedeften hedefe göre değişir. Ama sen dediğim gibi rüzgar nereden esiyorsa oraya gideyim dediğin zaman zaten odaklanma problemin var demektir. Plansız hareket ediyorsun demektir. Bir yere varmazsın yani. Hani böyle okyanusun ortasına seni atsalar nereye gideceğin belli olmayacağını düşün. Hangi akıntıya kapılırsın, hangi rüzgarla gidersin, hani ne olur, nereden çıkacağın belli olmaz yani. Bir yere varamayıp orada da kalabilirsin. Okyanusun dibini de boylayabilirsin. Bundan hiçbir farkı yok. O yüzden nereye gideceğine bakacaksın. O gideceğin yere hangi araçla gideceğine bakarsın. O araç seni oraya götürür mü? Yani bir plan yaparsın. Ona göre yola çıkarsın. Yani özel hayatında, iş hayatında bunların hiçbir farkı yok. Bunları yaptıkça, hani aracını revize ettikçe, güçlendirdikçe daha zor koşullarda daha iyi yerlere gidebilirsin. Daha yükseklere tırmanabilirsin.
Peki odaklanma becerisi üstün başarılı insanları gözlemlediğinde özellik sıralaması yapsan kafanda kaçıncı sıralarda yer alır? Mesela 10 tane özellik sıralasan üstün başarılı bir insanın özellikleri bunlar bunlardır.
Hı hı.
Çok mu önemli odaklanma yoksa insanlar biraz gereğinden fazla mı overrate ediyor ya da Az mı önem veriyor sence odaklanma becerisine?
Ya çok önemli. Neden çok önemli? Gördüğüm başarılı örnekler var. Bunlar yani Türkiye'de sayılı insanlar, sayılı iş adamları. Mesela ortak noktaları yapmak istedikleri şeye giderken arada dikkatini dağıtan şeylerden uzaklaşmaları ve bunları savuşturmaları. Ne olursa olsun hani o anki o konuyu netleştirmeye çalışıyor. Ama bazılarını da görüyorum. Şeyi konuşuyor, bir sonuca bağlamadan bu arada yandan gelen başka bir şeye cevap vermeye çalışıyor. Onu da bir sonuca bağlamadan öteki tarafa dönüyor, başka bir şey söylüyor. Gün sonunda 7-8 tane konu konuşuluyor ama hiçbirinde çözüm yok. Çözerek yani sonuçlandırarak gitmek gerekiyor. Yanlış karar bile versen en azından bir daha o kararı vermemen gerektiğini öğrenip başka bir karar verirsin. Başka bir yol izlersin o konu özelinde. Ama karar verip o konuyla ilgili bir sonuca gidecek bir hareket yapmak gerekiyor. Odaklandığın zaman sonuca gidersin. O konuyu netleştirirsin. Yeni bir konuya geçersin. Ama bunu yapmazsan dediğin gibi işte rüzgar nereye eserse oraya savrulursun. Hiçbirini de çözemezsin.
İnsanlar hedef koyuyorlar. Buna odaklanırsa çok iyi netice alacaklarının da farkındalar. Yola çıkıyorlar.
Hı hı.
Yolda odaklarını kaybediyorlar. Bir insan, örnek verelim, yabancı dil öğrenmekle ilgili bir hedefi var. Dönem dönem odaklanıyor ama sürekli bu odaktan saptığını görüyor. Bunu düzenli olarak yaşadığını fark eden bir insan ne yapmalı? Yani o hedefi odaklanamıyorum ben buna deyip vaz mı geçmeli? Odaklanmaya çalışırken ne gibi bir yol izleyebilir?
Ya bunu genelde insanlar kendi konfor alanından çıkmayarak yapıyorlar. Yani odaklanmanın orada kopma sebebi bence konfor alanı. Yani gidip orada ders çalışmak yerine veya yabancı dil çalışmak yerine başka bir şeyler yapmayı tercih ediyorlar. Yapmıyorlar. Yine konfor alanını terk etmemeye dönüyor ve konuya odaklanmamaya dönüyor. İstemiyor zaten aslında. Konfor alanından çıkmak istemediği için konuya da odaklanamıyor. Şey bundan ibaret yani bence.
Çağımızın vebası denilen bir olay var. Dikkat dağıtıcı unsurların çokluğu nedeniyle insanların sürekli dikkatinin çelinmesi. Örnek vermek gerekirse adam kitap okuyamıyorum diyor. Yani 3. sayfadayım, aklım bambaşka bir yere gidiyor. Başka bir gündemine aklı kaydığı için aa okuduğumu hiç anlamadım deyip 3 sayfa geriye dönen insanların hikayelerini dinliyoruz. Ya da şu videoya buraya kadar dikkatle odaklanarak izleyen arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum.
Hı hı.
Çünkü insanlar artık odaklanma süreleri çok azaldığı için 15-20 saniyelik videolara kadar odaklanma süreleri düşmüş durumda.
Hı hı.
Genellikle shortsları tercih ediyorlar. Uzun videolara tahammül dahi edemiyorlar insanlar. Bu kadar çeldiricinin olduğu, odaklanmanın bu kadar zor hale geldiği günümüz dünyasında odaklanma becerimizi sivriltmek, bileylemek için ne gibi bir yöntem kullanabiliriz? Senin böyle bir yöntemin var mı?
Var tabii ki. Ya örnek vereceğim. Bir konu oluyor mesela. İşte atıyorum telefona dönüp birisine mesaj yazacaksın. Acil bir konu. Tam giriyorsun. Telefona bir bakıyorum. O arada 30 tane farklı yerden mail gelmiş, mesaj gelmiş. Bakıyorsun mesela görüyorsun. Aa bir şunlara bakayım bayağı bir şey gelmiş. Hop koptun. Tamam mı? Birine mesajı. O sonra diyorsun ki ya ben bu telefonu niye almıştım elime? Hani o yüzden önce ilk yapman gerekeni yapacaksın.
Hani gördün, tamam abi önce diyorum ki yapman gerekeni yap. Sonra dön diğerlerine bak diyorum. Bu telefonu diyorum şu an onun için aldım diyorum eline. O yüzden bu da bir odaklanma. Önceliklerini yapmaktan veya seni odak noktandan koparan şeylerden uzak durmak gerekiyor. Yani ve bunları gördükçe de uzaklaştırman gerekiyor etrafından.
Telefonu kapatma, sessize alma, görmeyeceğin bir yere kaldırma. Mesela bir doğa yürüyüşüne çıktın, arabada bırakma gibi şeyler yapıyor musun? No device day'ler var mesela. Pazar günü hiçbir şekilde elektronik cihaz kullanmadığından.
Hı hı.
Tabii yoğun iş hayatın var. Çok zordur eminim yani.
Hı hı.
Çünkü acil müdahale etmen gereken yerler var. Burada bir teknik bir şey uyguluyor musun? Yoksa yanında olmasına rağmen bakmamayı becermeye mi çalışıyorsun? Nasıl bir yöntemin var?
Her zaman yanımda oluyor. Ama gün sonunda çünkü sorumluluklar var. Herhangi bir problem olması durumunda çözemezsem sonrasında daha büyük problemle uğraşmak zorunda kalıyorum. O yüzden mümkün olduğunca bu süreci yönetmeye çalışıyorum. Ama bakmamayı da tercih ediyorum yanımda olduğu zaman. Yani önceliklerimi yönetiyorum. O anki, atıyorum pazar günü önceliğim o anki özel hayatımla alakalı bir durumsa tabii ki telefona bakmamayı tercih ediyorum.
Bir gözlemimi paylaşayım.
Hı hı.
Videoya başlamadan evvel biz bir süre bütün şeyleri temizlediğini ben gördüm. Yani WhatsApp mesajlarına döndün, arama gereken yerleri aradın.
Hı hı.
Şimdi de telefonu sessizde bildiğim kadarıyla.
Evet.
Mesela şu an seni arayan birisi sana ulaşamıyor. Ama o temizliği yapmak seni anladığım kadarıyla rahat bir alan sana sağlıyor gibime geldi benim gözlem olarak.
Kesin, doğru ama kesin geri ararım bir de. Birisi beni aradı diyelim. Mesela onu geri ulaşamadım, bir daha ararım. Bir kere beni aradıysa geri ararım ulaşana kadar. Şunu çünkü sevmem. Birisi bana diyor mesela ya abi seni aradım ulaşamadım. Çok büyük ihtimalle bunu diyen kişi bana göre %99 yalan söylüyordur. O kişi hakkında bana da bir fikir veriyor öyle bir durumda. Çünkü bunu birkaç kere yapıyorsa kesin yalan söylüyordur. Hadi bir kere diyelim ki telefonda bir problem oldu. Aradı ben görmedim veya mesajı gelmedi. Diyelim kontrol ederim. Çünkü takıntılıyım bu konuda. Yani evet, ulaşılabilir olma konusunda ve bu problemler için de böyle çözerek, sonuçlandırarak geçmem gerekir.
Ulaşılabilir olmaya mı?
Bu bütünlük konusuyla aynı şey aslında. Sen problemleri çözmeden geçiyorsan seni arayan kişilere de dönmezsin. Ama sen her konuda sana gelen işte ne bileyim problemleri çözüyorsan, yapman gerekenleri yapıyorsan, dönen her kişiye bir şekilde seni arayan geri dönüp arıyorsan veya sana soru soran kişiye bir cevap veriyorsan, mesela bazı WhatsApp mesajlarını okumuyorum çünkü o an mesela çok yoğun oluyorum. Bilerek okumuyorum ki daha sonrasında hani onu orada göreyim diye. Mesela karşı taraf cevap vermediğimi düşünüyor ama belki 2 saat sonra dönüyorum çünkü daha doğru bir cevap vermek istiyorum ona. Hani düşünerek daha uzun bir cevap. Yani her konuda bunu bu şekilde yaparak geçince sorun kalmıyor. Ama belli konularda bir şeyleri aksattığın zaman bu bende böyle çalışıyor. Yani %100 doğru olduğunu savunmuyorum. Ama iş hayatında bunu görüyorum. Yani Mesela birisini arıyorsun, bazı insanlar var. Ararsın ararsın açmaz. Geri de aramaz. Bana yaptıkları işle alakalı çok net fikir veriyor bu. Yani bu adam bir şirketin müdürü. Arıyorsun ulaşamıyorsun. Adam seni geri aramıyor. Firmanın sahibini arıyorsun. Şak diye açıyor, tamam mı? Hani
Ya bu muhasebecimiz için de geçerli, avukatımız için de geçerli, servis sorumlusu arabanın için de geçerli.
yani, dolayısıyla ha
Çok ciddi bir problem yani ulaşılamama.
ama sorsan şimdi adamı da diyor ki işte hayalleri var, bir şeyleri yapmak istiyor, bir noktaya gitmek istiyor. Kardeşim sen daha telefona bakmıyorsun. Geri aramıyorsun seni arayanları. Sen işini de böyle yapıyorsundur diyorum ve bana direkt hani onun hakkında fikir veriyor.
Evet.
O yüzden hepsi diyorum ya bir bütünlük. Benim gördüğüm mesela iş hayatındaki bütün başarılı insanlar ne kadar yoğun olsalar, ne kadar yüksek, kim olursa olsun bu arada çok hani böyle bilinen insanlar da var. Ne zaman arasam şak diye açıyorlar telefonu. Tabii ki o krediyi de tüketmemen gerekiyor. Yani o krediyi tüketmiş. Belli numaralar arıyor artık. Hani biliyorsun artık dolandırıcı mı veya işte ne olduğu belli değil filan, gün içerisinde gereksiz zaman kaybı oluyor. İşte yok sözleşmeniz bitiyor bilmem ne. Yani gün içerisinde hepimiz bunları yaşıyoruz. Hatta böyle o kadar rutin oldu ki böyle gün içerisinde 5 kere savuşturuyoruz bunları. Yani baktığında aslında bu da çok normal bir şey değil. Yani alışmışız böyle bu tarz şeylerle mücadele etmeye. Engelliyoruz da hatta yani. Ya tabii ki kimin aradığı da önemli ama ben gün sonunda bu adamları hani toplantılarda da görüyorum. Telefonu çaldığı zaman açıyorlar. Şu an müsait değilim diyor, kapatıyor. Veya beni aramayın kardeşim bir daha diyor, kapatıyor. Bir cevap veriyor. Öteki türlü dediğim gibi arıyorsun ulaşamıyorsun adama. Açmıyor telefonu. Geri de aramıyor. Yani işini de ona göre yapacaktır yani. İlerleyemeyecektir de hayatında. Belli seviyeye kadar ilerleyecektir.
Ben bir anımı paylaşayım. Çok heveslenerek bir koçla çalışmaya başlamıştım sportif alanda. Çok da iyi başlamıştık. İlk başta çok ilgileniliyor. Hizmet veren insanlarda ben bunu çok gözlemliyorum. Sanki o müşteri zaman geçtikçe artık o heyecan kayıp mı oluyor? Ne oluyor?
Hı hı.
Aramalara dönülmemeye başlanıyor. Mesajlara dönülmemeye başlanıyor ve bu bana şunu söylüyor. Ben bu adamla çalışmamam gerektiğini bana hissettiriyor mesela.
Hı hı.
İnsan bunu neden yapar diye, yani mantıklı birine sorarsak, müşterimle ben ilgilenmezsem, onun talep ettiği zamanı vermezsem benden uzaklaşacaktır. Bir rekabetin yoğun olduğu bir dünyadayız. Farkında olmamak olabilir mi? Yani insanların o kadar çok çeldiriciyle uğraşıyor ki bu kadar göz önünde olan bir şeyi bile kaçırıyor olabilir mi artık insanlar?
Tabii odaklanamadığından veya planlı hareket etmediğinden, hani dikkatini dağıtan şeylere açıkçası kapılıp gittiğinden dolayı atlıyor, unutabiliyorlar. Entropi diye bir şey var. Her şeyin zaman içinde bozulmaya uğraması. Tabii ki başlıyor, birçok şeyde görüyorum bunu. Ama hani işte böyle başlıyorsun bir kursa, eğitime, bir şeye neyse karşı tarafın ilgisi zamanla azalıyor baktığında. Veya bir hizmet alıyorsun. O hizmet ilk başlardaki gibi olmuyor. Atıyorum bir yemek şirketiyle anlaşıyorsun. İlk başlarda güzel yemek getiriyor. Sonra yemek bozuluyor baktığında.
Cepte görmek olabilir mi?
Evet gibi. Ama onun, az önce söylediğimiz, konuştuğumuz hani daha önceki videolardaki konularla da örtüşüyor. Ama bu adamlar da bu firmalarda planlı, disiplinli bir şekilde odaklanarak hareket etse bu olmayacak. Yani cepte görüp yeniye bakıyor dediğin gibi belki de.
Demin telefondan bahsederken dikkatimi çekti. Bildirimleri yönetme konusu da önemli olduğunu düşünüyorum. Orada nasıl bir şeyin var? Tüm uygulamaların bildirimleri açık mı? Çok yoğun bildirim alıyor musun? Hangilerine daha öncelik tanıyorsun? Bununla ilgili nasıl bir, yani bildirim yönetimiyle ilgili nasıl bir odaklanma stilin var?
Ya gereksiz olanların uygulamadan kapatıyorum bildirimlerini. Hani çok fazla var ama zaten gördükçe tıkır tıkır hani atıyorum geçiyorum yani. Dolayısıyla benim için öncelikler hangileri? Zaten orada görüyorsun. Az önce dediğim gibi şimdi bana da şimdi bir rutin mesajlar atanlar var veya rutin arayanlar var veya bir de böyle nadir arayanlar var. Önce nadirden başlıyorsun çünkü aradıysa bir şey vardır diyorsun yani gün sonunda. Niye aradı bu şimdi? Veya niye mesaj yazdı? Filan yani çünkü önemli bir bölüm veya departmanda olabiliyor bu. Yani hiç aramayan adam aradıysa bir problem var demektir yani.
Üretim planlama hiç aramıyor.
Üretim müdürü arıyor, bir şey oluyor yani baktığında. Yani çünkü normalde aramaz. Aramaması lazım. Demek ki bir şey var. Yani bu sıra dışı.
Hedefe odaklılıktan bahsettin. Bir de değişen gündemler var. Sürekli bizden bir talepler var. Gündemimize talep var yani. Yani senin gündemin olmaya talep var. Bununla nasıl mücadele etmek lazım? Gündeme odaklılık nasıl sağlanır? Kendi gündeminize, başkalarından ziyade.
Gündeme alıp almayacağıma karar veriyorum. Almayacaksam kesip atıyorum. Gündeme alacaksam da o anki mevcut planıma bakıp onu nereye planlayacağımı karar veriyorum. Ve karşı tarafa bilgisini veriyorum. Ona göre ilerliyorum. Ama o anki odak noktamdan kopmamaya çalışıyorum.
Mükemmel.
Koparmasına izin vermiyorum.
Odağın kendinde olması diğerleri tarafından bencillik olarak adlandırılabiliyor. Adam çok kendine odaklı. İşinde başarılı ama hep kendini düşünüyor. Kendi zamanını ön plana alıyor gibi bazı bakış açıları var. Bu doğru bir bakış açısı mı? Öncelikle onu sorayım ve bununla nasıl mücadele edebilir diğerlerinin eleştirilerine karşı?
Bulunduğun konuma göre de değişiyor bu tabii. Kendi sorumluluklarına göre, kişiye göre değişir. Kendini düşünmezse zaten belki bencil davranmadığı zaman aşağıdaki insanları hiç düşünemeyecek durumda olabilir. O yüzden tabii ki öncelikle kendini düşünmek zorunda. Başkalarına karşı sorumluluğu varsa eğer, hani buradaki süreci çok iyi yönetmek gerekiyor. Ama şu da var tabii. Odaklandığın şeyleri yaparken biraz da insanları tabii ki kırıp kırmamak gerekiyor. Ben şuna bakarım. Senin sevmediğin şeyleri yani başkasında nasıl görüyorsan başkalarında sevdiğin şeyleri de kendinde bulman gerekiyor. Bence ikisi birbirini çok dengeleyen şeyler. Açıkçası ya ben bunu sevmiyorum, karşımdakine de böyle davranmayayım. Tamam. Öyleyse ama ben bu şekilde davranılmasını seviyorum. E peki ben bu şekilde davranıyor muyum? Buna da bir bakmak lazım yani. İkisi dengeli. Eğer bu dengeyi sağlayamazsan o zaman dışarıdan bencil görünüyorsun.
Demin dikkatimi çekti bir konudan bahsederken, gündemlerden bahsederken şunu düşündürdü bana.
Mesela Taner Önen gündemlerine odaklı bir insan olduğu net geçiyor dinleyen birine. Peki gündemin hızlı temizliği verimlilik ve başarı üzerinde ne kadar etkili? Yani gündemi 3 haftada da halledebilirsin. Bir bu hafta içinde hemen bir telefon açarak da anında da halledebiliriz.
Doğru.
Genellikle erteleme eğilimi çıkıyor.
Ertelemeden hemen halletmek lazım. Niye? Hemen hallettin. Bir, hedefine daha hızlı gidersin. İki, geriye zaman kaldı. Kalan zamanda kendime vakit ayırabilirim. Sevdiğim insanlara vakit ayırabilirim.
Ve kafa rahat olarak.
Ve kafam rahat. Evet. Çünkü dönüp arkama bakacak bir şey yok. Yani öteki türlü bir sürecin içindeysen o an bir telefon bekliyorsun, bir haber bekliyorsun, işle alakalı hani bir gelişme ne oluyor? Özel hayatına odaklanamıyorsun. Çünkü telefon gelmesini bekliyorsun. Yani o yüzden onu bitirmek lazım ki bu sefer iki yarım bir tam yapmıyor. Ne oluyor? O gün özel hayatında geçirdiğin ana odaklanamıyorsun, tadını çıkartamıyorsun. Hani öteki taraftaki problem de çözülmüyor aslında baktığın zaman. Hani aslında özel hayatına o gün odaklanman lazım. Telefon geldiğinde de ne yapacağına karar verip konuyu kapatman lazım. Ama aklın orada kaldığı zaman ne oluyor? Bu sefer özel hayatındaki odak noktandan kopuyorsun. Tabii ki dediğim gibi herkes bunu %100 yapamaz mutlaka ki. Ama şey olarak bakmak lazım. Her zaman diyorum ya, resmin dışından bakmak lazım o an. Ya ben bu an şunu böyle düşünüyorum ama ya buraya gelmişim. Ben buradaki keyifli ana odaklanmam lazım. Aklım öteki tarafta yapamıyorum. Şu an telefon geldi belki 3 saat gelmeyecek. Yani o 3 saat kötü geçireceksin yani. O yüzden hani bir kendine böyle bir dışarıdan bakabilmek lazım. Hem gün içerisinde hem de gün dışında. Bir o ana bir de genel olarak hayatına diyorum ya, resmin dışına çıkıp bakıp nerelerde odak noktandan koptun, nelere odaklanman gerekiyor. Bunları sürekli kontrol etmen lazım.
Odaklanma videosu dedik. Odaklı bir video olsun istiyoruz. O nedenle fazla uzun olmasın istedik arkadaşlar. Son bir soruyla bitiriyorum. Odaklanmayla anın farkında olma becerisi arasında çok ciddi bir ben korelasyon görüyorum. Anın farkında olabilme becerisiyle odaklanmayı kafanda sen nasıl bir araya getiriyorsun? Ve anın ne kadar farkındasın? Anın daha çok farkında olmak için neler yapmalı bir insan?
Tamamen odaklandığın şeyle uğraşırken veya örnek veriyorum odaklandığın yola gidiyorsun. Mesela motor kullanmaktan örnek verdim ya. Hani full dikkat önüne bakarsan varacağın yere çok hızlı gidiyorsun, doğru. Ama yoldaki hiçbir şeyi hatırlamıyorsun. Diyoruz ya zaman nasıl geçti anlamadım diye. Orada geçen bir saat var. Hiçbir şeyi görmedin. Evet, varacağın yere çok hızlı vardın ama hiçbir şey de görmedin. Yani ne oldu? Aslında o da bir zaman kaybı. Odaklandığın noktadan kopmadan yaşadığını da hissediyor, fark ediyor olman lazım. Ben bunu şöyle yapıyorum. İşte motor kullanırken Mesela giderken ne yapıyorum? Müzik dinliyorum. Tamam mı? Intercom'dan müzik çalıyor. Motor kullanmayanlar hemen şöyle bir yorum yapabilirler. Onu da belirteyim. Ya işte müzik dinlemek ne kadar sağlıklı. Dışarıdan kornanın sesini duymazsın. İşte ne bileyim bir şeyi fark edemeyebilirsin. Fark ediyorsun. O öyle bir şey değil. Motorun hızına ve dışarıdaki gürültüye göre o ses seviyesi düşüyor. Dolayısıyla yani kulaklık takmak gibi bir şey değil motor kullanırken müzik dinlemek veya telefonda
Ya da sesi zaten ona göre kısık belki dinlersin.
interkomdan aynen otomatik de ayarlıyor, sen de ayarlayabiliyorsun. O yüzden senin dikkatini dağıtmıyor. Dağıtmayacak seviyede dinlemen gerekiyor. İstanbul Boğazı'nda sahilde giderken yüksek sesle dinlemeyeceksin. Yani yoğun trafikte dinlemeyeceksin. Ama hafif dinleyebilirsin. Odaklandığım yere bakarken bir taraftan da hafif bir müzik dinliyorum arka fonda baktığında. Sağa sola bakmak değil de odaklandığım yere bakarken sağ sol çaprazları görebiliyorsun sonuçta. Odak noktandan kopmadan. Hayatta da böyle. Hayatta da gitmek istediğin yere giderken iş hayatında birçok özel insanla tanışıyorsun. O insanlar da o noktaya gelirken, mesela dün akşam bir toplantım vardı. Oraya bir iş için gittim. Hem o işi netleştirdim ama o işi giderken de birilerini tanıdım orada. Hani onların da o noktaya nasıl geldiğini, başarı hikayelerini dinledim mesela. Hem yapmak istediğim işi yaptım. Ve ne oldu biliyor musun? Hani onları dinlerken de başka şeyler çıktı ortaya. Ve onlarla başka şeyler yapabileceğimizi, benim onlara, onların bana farklı katma değerler sağlayabileceğini gördüm. O yüzden ne oldu? Hem odaklandığım şeyi yapmış oldum, hem anın tadını çıkarmış oldum baktığında. Ve sadece odaklandığımız şeyi, işi konuşup geçmedik. Ben oradaki insanları tanıdım. Onlar beni tanıdı. Yani belki böyle hani işle beraber arkadaşlığa, dostluğa dönüşen bir diyalog çıkıyor. Ama o an yapacağımız bir işin dışında 4-5 iş daha yapabileceğimizi ve bunu yaparken de keyifli muhabbet edebileceğimizi gördüm. Sonra zaten dün akşam bitti toplantı. Tam böyle sonuca geleceğiz. Terasta mangal yapmışlar. Oraya davet ettiler. Çıktık. Hani işin son kısmını orada konuşurken de bir şeyler yiyorduk yani. Çok da keyifli oldu baktığında. O yüzden ne oldu? Hem toplantımızı yaptık, sonuca gittik, hem de keyifli vakit geçirdik. Bunu kastediyorum aslında. Hani hayata uyarladığın zaman da böyle oluyor. Ya ben oraya girip tıkır tıkır toplantımı yapıp özel hayattan hiçbir şey konuşmayıp hani böyle sıfıra sıfır böyle odaklı 15 dakikaya da çıkabilirdim oradan. Çok verimli olmayacaktı. Bu şekilde daha da verimli oluyor ve akılda da kalıcı oluyor. Karşı taraf benim için de karşı taraf için de hani işin dışında daha fazla özverili olmasını da sağlıyor açıkçası bu tarz diyaloglar. O kadar sonuç odaklı da olmamak lazım. Yani sonuca giderken daha doğrusu bazı şeyleri de görmezden gelmemek lazım.
Her zaman olduğu gibi son sözü gene Taner'e bırakıyorum. Odaklanmayla ilgili neler eklemek istersin? Sorularımın dışında belki aklına gelen bir şey varsa.
Ya ez cümle her zaman söylediğimi söyleyeceğim. Dediğim gibi nereye gitmek istediğinize, ne yapmak istediğinize karar verin önce, sonra sonuca odaklı gidin. Nereye bakarsanız oraya gidersiniz. Ama karar veremiyorsanız odaklanamazsınız da. O yüzden öncelikle ne yapmak istediğinize karar verin.
Ondan sonra da oraya doğru harekete geçin.
Çok teşekkür ediyoruz. Taner Önen'le serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar lütfen soru cevap videosu da yapacağız bu arada. Biz bunu planladık. Yeni sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Buraya kadar gerçekten odaklı bir şekilde izleyen dostlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.